Tamam. Kaymakam Bey gelemeyecek.
Bakan Bey herhalde gelmeyecek.
Şehir dışı.
Vermeyecek.
Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Böyle anlamlı bir günde ayrıca anlamlı bir faaliyetin içerisinde bulunmaktan mutluluk duyuyoruz. Geçen sene de İpek Yolu Özel İpek Yolu Hastanemiz böyle bir faaliyet yapmıştı. Sosyal sorumluluk projesi kapsamında. Eğitime ve öğrencilerimize katkı sundular. Geçen sene de bizi memnun ettiler. Bu sene de sağ olsunlar. Aynı mutluluğu bize yaşatmış oldular. Ben öncelikle eğitime vermiş oldukları bu destekten dolayı teşekkür ediyorum hastane yöneticilerimize. Katılımlarından dolayı değerli öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Başarılarından dolayı da tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii bu da emeği geçen değerli öğretmenlerimiz, öğrencilerimize katkı sunan değerli öğretmenlerimize aynı şekilde teşekkür ediyorum. Eğitim toplumun tabii en temel dinamiği, en temel olayı. Ve bu sadece milli eğitimin, okulların yapacağı bir faaliyet değil. Aynı zamanda aslında toplumsal olarak, bir bütün olarak bu işe el atmamız gerekiyor. E, bu anlamdan baktığımız zaman, bu pencereden baktığımız zaman da e, gerek kurum ve kuruluşlarımız, özel kurum ve kuruluşlarımızın da bu anlamda buna katkı sağlamış olması e, bizi ayrıca memnun ediyor.
Ee, böyle bir şey, bir faaliyette bulunurken tek taraflı olmuyor. Mutlaka e, katılan arkadaşların, e, emek sarf eden insanların da özel bir çabası gerekiyor. E, öğrencilerimiz arasında e, bizim e, edindiğimiz bilgilere göre, duyumlarımıza göre çok e, e, ciddi bir rağbet oldu. E, birçok okuldan e, toplam seksen bir adet resim e, bize ulaştı. Her okul e, kendi arasında eleme yapıp üçer tane resim göndermişti. Yani yaklaşık otuza yakın e, okuldan üçer adet resim geldi. E, ve bütün çocuklarımızın yaptığı çalışmalar kayda değer ve çok güzel çalışmalardı. Hepsi ödüle layıktır ama e, biliyorsunuz bu tür e, işlerde e, mutlaka derecelendirmek gerekiyor. E, biz de hepsi değerli olmasına rağmen bile aradan e, ilk üçe giren ödülle, resimlerimizi ödüllendirmek istedik. E, birinciye tam altın, ikinciye yarım altın, üçüncüye de çeyrek altın şeklinde e, bir ödül belirledik. Küçük de olsa e, çocuklarımızı sevindirecek inşallah. E, Hafızalarında güzel bir anı olarak kalacak. İlerleyen yaşamlarında e, toplumun değişik kademelerinde çalışan insanlar olarak bugünü hatırladıkları zaman e, kendileri de bu işin öneminin farkında olacaklar. E, İnşallah bunu önümüzdeki yıllarda geleneksel hale getirip devam ettireceğiz. E, katılan e, müdürlerimize, şube müdürlerimize tekrar çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Çocuklarımızın ve öğretmenlerin de özellikle e, emeklerine sağlık. Öğretmenlerimi de tebrik ediyorum bu konuda. E, teşekkür ederim tekrardan.
İkinci ödülümüzü vermek için İpek Yolu Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Kamran Elçi'yi
Tebrik ederim.
Ödülünü takdim etmek için Sayın Milli, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Cumhuriyet Ortaöğretim Okulu yedi A sınıfı Cihat Doğan.
Tebrik ediyorum. Sen de bu kadar zor mu çizdin resim? Al şöyle bakalım sen de. Bizleri barışa zorluyor işte.
Cumhuriyet Ortaokulu yedi A sınıfı. İpek Yolu Hastanesi'nin hazırladığı resim yarışması, yirmi üç Nisan konulu bir resim yarışmasına girdim. Ee, ve seksen bir resim arasından beni birinci seçtiler. Ee, yani mutluyum. Resmim iki tarafa ayrılıyor. Bir tarafta e, savaştaki çocukların hüznü, diğer tarafta ise e, mutlu bir şekilde yirmi üç Nisan'ı kutlamalarını gösteriyor. Ee, bir tarafta e, savaş alanındaki çocukların ne kadar üzüldüğünü, ağladığını, diğer tarafta ise ne kadar sevindiklerini gösteriyor.